Bugüne kadar olduğu gibi belediye başkanlığı yapması daha farklı. Ona yol gösterir. Kadirli'nin Mustafa Mert Başkanımıza geleceğini çok iyi görüyoruz. Kadirli bölgemizin yıldızı parlayan ilçelerinden biri olacak. Buna can yürekten inanıyoruz. Mustafa Mert Başkanımızın kazandırdığı tesisler Kadirli'mize hayırlı olsun. Zeydan Başkanımıza da ayrı bir paragraf ayırmadan sahneden inmek olmaz. Yedi ay cezaevinde yüz binlerin oyunu almış. beş yüz binden fazla yurttaşın oyunu almış başkanımız Adana halkından uzak kaldı. Bir belediye başkanının seçilmesi yeni sistemde bir cumhurbaşkanının seçilmesi sadece onun partinin seçmenlerinin vereceği oyla olmuyor. Partisinin seçmeninin verdiği oyun çok üzerinde bir oy alıyor. Adana Başkanımız, Zeydan Başkanımız da böyle bir başkan. Herkesin oyunu alıyor. C H P'li, M H P'li, AK Partili, DEM Partili, sağ deneyimlemiş vatandaş herkese eşit hizmet yapıyor bu insan. Olabilir. Herkes suçlamak demektir. Belediye başkanı dikkatli olur. Ama zaman gelir, bir yanlış olur, bir Atatürkçü bir birey olarak gerçekten ülkenin hukuk devleti olduğundan şüphe etmeye başlarım. Bırakın bir belediye başkanı. Umut ediyorum. Umut ediyorum yargıya gölge düşüren bu Yedi ay özgürlüğünden, çocuklarından ama en önemlisi Adana halkından uzak kaldı. Millet iradesine ket vuruldu. Askıya alındı. Geçersiz sayıldı. Ve başkanımız nihayet tabii ki bizi buruk da olsa sevindirdi. Tahliye edildi, yargılama süreci devam ediyor. Ben inanıyorum, aklanacak, beraat edecek, suçsuzluğu ortaya çıkacak ve görevine devam edecek. Adana halkına hizmet etmeye devam edecek. Buna yürekten inanıyorum. Onun bir mücadele arkadaşı, bir yol arkadaşı olarak inanıyorum. Cezaevinde ziyaretine gittiğimde emin olun, iki lafından biri hizmetleri konuşuyorduk. Adana'yı konuşuyorduk, Mersin'i konuşuyorduk, Türkiye'yi konuşuyorduk. Türkiye deyince, Türkiye'de iktidarın kapısını bize kim açacak? Belediye başkanları. Belediye başkanları, bundan daha iyi örnek var mı? Belediye başkanlarının halkın gönlüne girdiğini iktidar biliyor. İktidar rahatsız olduğu için belediye başkanlarına yönelik bu kadar aşırı saldırılar, en kibar dille ölçüsüz saldırılara giriştiler. Biz yılmıyoruz. Doğru direk yıkılmaz. Hizmetlerimize devam edeceğiz. Hamasetle değil, hizmetler olacağız, kardeş olacağız, her şey olacak. Belediye başkanı bu demektir. Bir memleketin her şeyi demektir belediye başkanı. Biz onu yapacağız. İnşallah ilk seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday gösterdiği bir cumhurbaşkanını Cumhurbaşkanı olarak seçip Çankaya'ya oturtturacağız. Bu ülkeyi özellikle son yıllarda edindiğimiz belediyecilik deneyimiyle yöneteceğiz. Ülkemizi kalkındıracağız. Barış ve kardeşlik iklimini tekrar tahkim edeceğiz. Tekrar tahsis edeceğiz. Buna canı yürekten inanıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada bizleri sizlerle bir araya getiren Mustafa Mert Başkanıma, çalışma arkadaşlarına, örgütümüze, sevgili Kadirli hemşehrilerimize,